Merhaba, bugün size astrolojide şans noktasının hesaplanmasına ilişkin ve evlerdeki e, analizlerine ilişkin yapılan yorumlardan bahsedeceğim. E, şans noktası hesaplanırken e, iki farklı şekilde hesaplanılır. E, gündüz ve gece haritalarında şans noktasının hesaplanması farklıdır. E, gündüz haritalarında e, yükselen derecesiyle e, ay derecesi toplanılır ve güneş derecesinden çıkartılırken, E, gece haritalarında ise yükselen derecesi güneş derecesiyle toplanılır. E, ayın e, derecesinden çıkartılır. E, aslında astroloji sitelerinde de buna dair e, haritalarda görebilirsiniz. E, bunların hesaplanmaları astroloji sitelerinde var. E, hatta doğum haritalarınıza direkt çıkabilir. E, astro nokta com ya da yorumcu nokta com'dan e, bununla alakalı detaylı bilgi alabilirsiniz. E, şimdi şans noktasının evlerdeki yerleşiminden bahsedecek olursak, e, şans noktası birinci evde ise kişi genel olarak şanslıdır. E, hayatında e, zor meseleleri çözerken ya da bunlarla uğraşırken e, sürekli bir kolay bir kaçış yolu bulabilir. E, kişi beden olarak da şanslıdır. E, insanların e, beğendiği bir fiziğe sahip olabilir e, ya da fiziksel güzelliği e, güzel olabilir. Yani kişi bu konuda genel olarak şanslı olduğu için e, her şeyi çekebiliriz aslında birinci evdeki şans noktasını. E, kişi eğitimde, ailede, e, parada e, da şanslı olabilir. <clears throat> Şimdi şans noktası ikinci evde ise e, kişi genel olarak mali açıdan e, şanslıdır. E, mali konulardaki güvenliği oldukça onun için önemlidir ve bununla alakalı fırsatlar da yakalar. E, bir gayrimenkul e, zengini olan insanlar e, ya da milyonerler, milyarderler e, şans noktası ikinci evde olan insanlardır. E, genel olarak yeme alışkanlıkları konusunda da şanslıdırlar. Bu kişi çok e, iyi isteyerek e, fit bir bedene sahip olabilir. Hani yeme alışkanlıkları düzensiz olsa dahi e, kilosunu korumada diğer bu e, şans noktasının yerleşimi farklı olan kişilere göre e, daha kolaydır. E, Aile içerisinde de keza e, sülaleden kaynaklı da e, çeşitli şanslar elde etmeye e, sahiptir şans noktası ikinci evde olan kişiler. E, şans noktası üçüncü evde ise e, kişi genel olarak eğitim, e, kurs, e, cesaret ya da sıklıkla gördüğü kişilerden e, şans alır. E, eğitim konusunda e, başarılı bir eğitim sahibi e, olabilirler. Ya da e, kurs konusunda da keza böyle hayatları boyunca aldığı eğitimler, kurslar o kişiyi mali manevi e, anlamda ferahlatabilir, rahatlatabilir. E, sıklıkla gördüğü kişilerden de bu kişiler destek alabilir. E, kardeş, kuzen, akraba, e, komşular gibi kişilerden e, cesaret alabilir, e, yardım alabilir. E, genel olarak bu kişiler cesurdurlar ve yaptıkları her adımda e, da cesaret içinde bulundukları alanlarda da genelde şanslıdırlar. E, cesaret ettikleri konularda başarısız olma ihtimali oldukça düşüktür bu kişilerin. E, dolayısıyla e, günlük rutin e, işlerinde e, çok şanslı olduklarını söyleyebilirim. Şans noktası dördüncü evde ise kişi genel olarak evinden, ailesinden, e, yuvasından, iç huzurundan e, şanslıdır.
E, kişi e, zor günlerinde bile e, kendini pozitif anlamda motive edebilir. E, ailesinden e, maddi manevi destek e, çok fazla görebilir. Ya da ev konusunda e, daha şans alabilir. Hani e, illaki ev sahibi olacaklar demiyorum ama hani kendi evlerinde bile hani kiracılarsa eğer e, evleri genel olarak dekorasyon gözleri gelişmiş olduğu için e, şanslıdırlar ve e, evleri de çok ferahtır. E, dördüncü ev taşıtları da gösterir. Taşıtlar konusunda da bu kişiler şanslıdırlar. Yine keza e, taşıt sahibi olacakları anlamına gelmiyor ama eğer öyle bir durumları varsa eğer e, bu taşıt alırken, taşıt satarken de e, şansı olumlu şekilde etkileyebilir. Şans noktası beşinci evde ise kişi genel olarak hayatın e, keyifli yönlerinden şanslıdır. E, hobiler, çocuklar, e, eğlence ya da spekülatif yatırımlarda e, bu kişiler şanslı olabilir. Hmm, Bir hobi edinme konusunda diğer kişilere göre daha şanslıdırlar ve bu hobilerinden de iyi de gelir elde ederler. E, ya da çocuk sahibi olma konusunda da e, diğer insanlara göre e, bu kişiler e, daha çok e, şanslıdırlar. E, İlla çok fazla çocukları olacak manasına gelmiyor ama hani e, çocuklarından da e, bu kişiler büyük destekler görürler. E, onların başarısından da mutlu olurlar e, bu kişiler. E, şans noktası altıncı evde ise e, kişi genel olarak günlük rutinlerinde, mücadelesinde, e, sağlığında, diyetinde, sporunda e, şanslıdır. E, bu konulardaki şansı kişiyi e, genel olarak dinç tutar, e, sağlığını daha çok önemsemesine özen gösterir. E, bu kişiler genel olarak sağlık problemlerinden kolaylıkla kurtulabilirler. E, kışın hani hasta olmayan tipler e, genellikle şans noktası altıncı evde olan insanlardır. Ee, ya da mücadele konusunda bu kişiler rakiplerine göre daha kolay üstünlük sağlayabilirler. Bu, e, bu iş yerinde mücadele olabilir ya da bir sınav olabilir. Ee, insanların beraber girdiği sınavlarda da e, bu kişiler oldukça e, şanslıdırlar. Şans noktası yedinci evde ise kişi genel olarak ilişkisel anlamda şanslıdır. E, bu kişilerin hızlıca e, ilişkileri başlayıp bitebilir. Çok fazla flörtöz e, olabilirler e, ya da gerçekten evlendiği kişiler, sevdiği kişiler e, onu hayatında e, çok destekler, e, büyük başarılar e, yakılmasına sağlar. E, kişi ortaklıklarda, sözleşmelerde de şanslıdır. E, bir ortağınız varsa e, ve ortağınızdan memnunsanız büyük ihtimalle şans noktanız yedinci evdedir. E, kişi genel olarak hayatında girdiği sözleşmelerde de oldukça şanslıdır. E, şans noktası yedinci evde olan kişiler. Şans noktanız sekizinci evde ise sekizinci ev biraz e, psikolojik olarak zor bir ev. Hani e, çok fazla şans noktasının burada olmasının e, ne gibi bir faydası olabilir diye düşünecek olursanız aslında sizi zorluklarla e, baş etmenizi sağlar ve e, psikolojik olarak sizi zorlukların üstesinden geleceğinizi de bildiğiniz için e, rahatlarsınız. Bu açıdan iyidir şans noktası sekizinci evde.
E, size bir e, miras da verebilir, yüklü bir miras e, olabilir. Güven konusunda da e, şans noktası sekizinci evde iyidir. Hani e, insanlar etrafınızda genelde güvenilir olurlar ve e, sizi desteklerler. Ee, onun haricinde başkalarının parasını da gösterir. Ee, başkalarının parasına da erişmeniz oldukça kolaydır şans noktanız sekizinci evdeyse. Şans noktanız dokuzuncu evdeyse e, genel olarak eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, evlilik e, ya da baba konusunda şanslı olabilirsiniz. İstediğiniz bir eğitim hayatınız olabilir. E, sınavlarda diğer insanlara göre daha başarılı olabilirsiniz. Yurt dışınıza yurt dışına gitmeniz, e, yurt dışıyla alakalı işler yapmanız e, sizin için daha kolay e, olur. E, onun haricinde evliliğinizde de keza şansı yakalarsınız. Eşinizin ailesini de gösterir. Özellikle eşinizin kardeşlerini falan gösterir. E, onlarla da e, iletişiminiz oldukça iyi olabilir. Şans noktanız onuncu evdeyse onuncu ev e, kariyer, e, itibar, başarı e, evidir. E, şans noktası onuncu evde olan kişiler genel olarak e, meslek yaşantılarında e, şanslıdırlar. E, başarılı olmayı e, da severler ve bununla alakalı şans da yakalarlar. E, şans noktanız onuncu evdeyse genel olarak toplumdaki bilinirliğiniz de e, yüksektir. E, insanlar sizi mesleğinizle tanırlar. E, mesleki başarılarınız e, sizin için önemlidir ve bu konuda da e, şanslısınızdır. E, çok başarılı olan e, kişilerin doğum haritasında şans noktası onuncu evde bulunur. Şans noktanız on birinci evdeyse kişi genel olarak sosyal çevresinden, büyük hayat planlarından, e, serbest meslek kazançlarından, e, kardeşlerinden, kuzenlerinden, e, kardeşlerinden pardon, e, kuzenlerinden değil, e, özellikle büyük kardeşlerinden, abi ablalarından e, genel olarak e, şanslıdır. E, bir büyük hayat planınızı gerçekleştirmek için e, oldukça şanslısınızdır. Hayat planlarınız sizin için e, sürekli akış halindedir ve bunlar bunları da başarırsınız. Abilerinizden, ablalarınızdan e, çok iyi faydalar görürsünüz. E, onlarla da anlaşma konusunda da oldukça iyisinizdir. E, sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde sevilen birisi olabilirsiniz. E, onlardan e, büyük faydalar görebilirsiniz. on birinci ev cemiyet, camiayı da gösterir. Böyle e, bu kişiler genelde toplumda e, şey olabilirler, yardım kuruluşlarında, derneklerde e, çalışabilirler ve buralardan e, kaynaklı da fırsat elde edebilirler. E, şans noktanız on ikinci evdeyse, şimdi on ikinci ev biraz daha duygusal ve soyut bir ev. E, buradaki on, e, şey sizi aslında merhametli kılar. E, on ikinci ev uykuyu da gösterir. E, on ikinci evdeki şans noktasında olan kişiler oldukça iyi uyurlar. E, benim de böyle tanıdıklarım var ve onları oldukça kıskanıyorum. Gerçekten e, çok sinir bozucu bir şekilde böyle her yerde yatabilecek insanlar aslında e, şans noktası on ikinci evde olan insanlar. Uyku konusunda e, şanslıdırlar.
Onun haricinde on ikinci ev uzakları gösterir. Ee, yine bu kişiler de yurt dışına gidip gelme konusunda oldukça şanslıdırlar. Ee, insanların ruhlarını, e, ruh hallerini anlamakta da şanslıdırlar. Bunları tedavi de ederler. Dolayısıyla on ikinci evde şans noktasında bulunan insanlardan e, çok iyi doktorlar çıkar, e, çok iyi psikologlar çıkar, e, çok iyi bilim insanları çıkar, araştırmacıdır e, on ikinci ev. E, bununla alakalı da e, şansı yakalarlar aslında. Evet, e, o evlerdeki yerleşimi böyle, ancak e, şans noktasının aldığı açılar e, daha önemlidir. Eğer şans noktanız zorlu gezegenlerle kavuşum halindeyse e, çeşitli sıkıntılar, problemler yaşayabilirsiniz. El, istediğiniz şansı elde etme konusunda e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bunu azaltmaya yönelik de belli başlı e, yöntemler var. E, bu da başka bir videonun konusu olsun. E, umarım anlaşılmıştır anlatmak istediklerim. E, eğer bir probleminiz varsa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir astrolojik bilgiler videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.